Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Gizem podyumda. Sen yani yürürken böyleyse düğünde nasıl kalk kuduracaksın hiç bilmiyorum.
Öykü Hanım. Öykü Hanım siz, siz benim varmak istediğim yolun sonusunuz biliyor musunuz?
<laughs> Hayır yürü şöyle kaldır kafanı ya.
Düşeceğim diye korktum.
Hayır ama baka bakarsan düşersin zaten.
Ben istiyorum.
İşin sırrı orada.
Öğreneceğim. Çok uzağım.
İşin sırrı orada.
Çok uzağım, öğreneceğim.
Nereye gidiyorsun? Düğüne gidiyormuşsun.
Ben bir saraya gidiyorum.
Evet.
Ee, eşimin evlenmişim, çocuk yapmışım, çocukları bırakmışız. Onun iş ortağının düğününe gidiyoruz.
Ay çocuklar da var. Kaç tane?
İki tane.
Kız erkek?
Biri kız, biri erkek.
Ay Allah bağışlasın. Yaş kaç? Ya, hayır, yaşları kaç?
Benim mi? Ha, onlar.
Kız mı büyük oğlan mı?
Ee, kız büyük olsun, oğlan daha küçük olsun.
Peki gel bakalım. Ya ya bak böyle zorlayınca nasıl çıkıyor hayaller bak.
Kızlar daha olgun oluyor ya, onu en azından. Valla böyle ittire ittire çıktı benden.
Bastıranlara lanet olsun diye.
İttire ittire çıktı benden.
<laughs> Sema
Ben
Ne oldu?
al senden de bir tane orada var.
gerçek ya şey hayalmiş, ben gerçek sandım.
Ha- <laughs>
Daha diye soruyorum, çocuğu mu varmış?
Evet, bana
Semacığım işte o yüzden bu kadar uza bak kadın
Öyle mi diyorum?
Güzel.
hayali kurmuş yani sıralamış.
Hay hayalin miydi?
Kız önce, oğlan sonra.
Hayır, o gerçek zannetmişim.
Ay ben de Eva gibi bir tane kızım olsun istiyorum.
Ya
Ya.
İnşallah çok dua ettim.
inşallah.
İnşallah, Evet.
O gün o papatyaları dağıtırken gördüm ya, böyle dedim ki ben yok evlenmek istiyormuşum.
inşallah. İzleyemedim. Aynen.
Oraya çıktığımda diyorum ya Öykü Hanım.
Kızlar evet istiyorsunuz,
İnşallah.
Hani istiyor muyum, istemiyor muyum?
istiyorsunuz.
İstiyormuşum.
Özeniyorsunuz, yapmayın.
Evet, kameralara bunları açıklayalım.
Yok ya, böyle iyi.
Tabii.
Bunlar önemli detaylar.
Hayır demeyin. Yani önemli değil ya böyle de güzel falan. Asla. Bak bunlar lütfen sakın.
Yapın yapın. Çok güzel bir şey. Yapın.
Yorum yapayım mı?
Bunlar çok büyük yanlışlar.
Yorum yapabilir miyim?
Böyle rahata alıştırtmayacaksınız.
Evet.
Hep hep böyle bir diken üstü. Hadi bakalım.
Yorum yapıyorum.
Hadi yap bakalım yorum.
Çok güzel gözüküyorsun. Elbisene bayıldım. Tam benim tarzım, o parıltılar.
Gerçekten.
Ya, o kadar yakışmış ki o saçın, hani, böyle hep, eee, bu tarz elbise giydiğimizde sıkı sıkı topluyoruz ya, sende onu görmedim. Bu daha güzel olmuş, daha modern gözüküyor.
Baktım, araştırdım biraz. Ee, gidenlere de baktım baktım, herkesin sayfasına da baktım.
Yok, bence bu.
Hı.
Kendi yaş aralığıma. Hepsi bu tarz bir saç modeliyle bu tarz elbiseyi hep kullanıyorlarmış.
Sana çok yakışmış, çantan çok uyumlu.
Sevindim.
Sanki böyle, hani, elbiseyle
Bir
Teşekkür ederim.
takım satılıyormuş gibi.
ayakkabı detayını görelim açarsan.
<chuckles>
Kaldır biraz daha.
Ayakkabıların da aynı şekilde.
Bileğine kadar görelim.
Ay şöyle çekeyim.
Bilekten bağlı olduğunu görelim. Evet, teşekkürler.
Hı hı.
Çok kusursuz gözüküyorsun, makyajın da çok güzel olmuş. Ben bugün sana bayıldım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Semacığım.
Ayşegül.
Hı.
Çok güzel gözüküyorsun. Elbisen çok yakışmış.
Teşekkürler Ayşe.
Işıltılar buradan daha güzel parlıyor uzakta olunca.
Ya. <chuckles>
Saçın, makyajın aynı şekilde. Çok şıksın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ceren.
Ee, elbisenle e, çantanın uyumu birebir nasıl seçtin <laughs> bilmiyorum ama çok güzel görünüyor.
Evet. <clears throat> Bu elbiseyi Nişantaşı'nda poşetin içinde tek tek çantacıları taşıyarak buldum.
Çok iyi yapmışsın.
Çok yoruldum.
Çok iyi görünüyorsun.
<chuckles> Çok yoruldum.
Elbisene özellikle bayıldım.
Ya çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Su.
<chuckles>
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim Su.
Böyle yabancı şeyler, ödü- yaban, yurt dışında böyle güzel ödüller alınan yerlerdeki gibi, onlar gibi olmuşsun. Bayıldım sana.
Çok teşekkür ederim.
Çantan uyumlu olmuş, ayakkabın uyumlu olmuş.
Ya sağ ol.
Saçın biraz özensiz gibi gözüküyor ama o da gözümü bozmuyor.
Saçı.
Evet, biraz önden özensiz gibi geliyor ama kötü değil.
Bilerek öyle yaptık. Yaptırdım yoksa.
Güzel olmuşsun.
Bilerek. Bu özensiz özenli görünüm var ya.
Ha.
O yüzden yaptım ama teşekkür ederim yorumların için.
Abiyeler genel olarak pahalı.
Ayşenur.
Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkürler Ayşe.
Saçların, elbisen, çantanın uyumu bayıldım. Çok duru saçların, kıyafetin. Yani kusur bulamıyorum.
Teşekkür ederim Ayşenurcuğum.
Rica ederim.
Puanları alalım. Bu sırada Emel'den de son yorumu alalım.
Emel.
Ah Gizem.
<chuckles>
Emel seni sevdiğin.
Evet.
Işıldaklı.
Güzel bence.
Çok güzel ışıldıyorsun. Muazzam görünüyorsun baştan ayağa.
Ay keşke eşimin ortağıyla Emel'i evlendirseydim.
Yani
Ah hayırlı kısmet.
Unuttum.
ama ben istemiyorum. <chuckles> Ben böyle
Aşkım.
Gerçek mi?
iyiyim yalnız.
Hayır ya gel.
Ay ya.
Eşimin ortağıyla evlense.
Sen, sen hayırdır sen gitti mi geri gelemiyorsun.
Şey ben de böyle uç uçtum.
Seni tutamayız artık. <gasps> Bak eşinin ortağı var falan, onunla da seni evlendirelim.
Evet. Evet.
Yani kendi evlendi, bitirdi, iki çocuğu yaptı.
Beni de evlendirecek.
Ben ciddi zannettim.
Aşkım ben artık köşeye çekildim.
Ay köşeye çekilmek yok.
Olmayanları eee,
Bak yani kendin bitmiş et.
eşliyorum.
Tabii evet onları artık hallediyorsun.
Diyorum. Hı hı. <chuckles>
Vallahi burada sıkıntı yok.
Ay sizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Hiç sıkıntı yok.
Hakkaniyetinizden dolayı. Hakkan...
Orada ne olur bilemem.
Orası biraz mayınlı bölge.
Artık orası sana bağlı. Hazır mısın?
Gidiyorum. Öykü Hanım çok teşekkür ederim.
Bol şans diliyorum.
Gidiyorum.
Geçebilirsin Gizemciğim.
Hoş geldin Gizem.
Hoş geldim.
Saray düğüne <laughs> gidiyorsun, taşlar içindesin. Çantanı ne kadar elbisenin taşlarında uydurmuşsun, uydurdun.
İvana Hanım, evlendim diye yüzük bile taktım.
Taşlar da var, tek taş mı taktın?
Tek taş ama biraz tek değil de <laughs> bayağı toplama bir taş olmuş.
Tek. Biraz.
On taşım bile.
Yakıştı.
Tamam.
Kolye de yakıştı, küpe de yakıştı, saç da yakıştı, makyaj da yakıştı.
Tamam. Sevindim.
Ayakkabı bir görelim. Aa!
Nur Hanım, sizden rica ettim. Ayakkabılarınızı verin diye vermediniz.
E işte Nur Hanım'ın ayağını bir gösterebilir misin canım?
Ay Nur Hanım, ayakkabılarınızı çok beğendim. Gidip alacağım.
Ayağımı kalk.
Direkt alacağım.
Bir, bir biraz kal, evet,
Çok güzel.
Bir daha gösterir misin ayakkabıyı?
göster.
Göstereyim. Aslında çantamla aynı taşları.
Çok taş, çok taş. Neyse.
Yani şeyde,
Çok
Düzü aslında dün.
evet, onun düzü hakkı aslında.
Güzel oldu.
Ya da stiletto'nun giyebilirsin bunun altında. Tekrar altın olarak.
Onu sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ben çok düşündüm.
Hı hı.
Ee, stiletto vardı. Sabah, e, dün giydiğim bir ayakkabının stiletto modeli vardı, gold.
Evet.
Ama e, onu giymek istemedim. O daha mı iyi olurdu?
Spor kaldı altında, spor kaldı değil mi?
Evet.
Çünkü taşlı elbise, zarif.
Evet. O yüzden taş bunu bulabildim.
Şimdi stiletto, ben söyledim stilettolar, mesela Ceyda'da da söyledim. Bu klasik stilettolar e, biraz e, aşağıda çekiyor herhangi bir elbiseye. Klasik stiletto modern var, klasik stiletto demode var diyebilirim.
Evet.
Ondan dolayı stilettodan stilettona göre çok farklı farklı modeller var.
Evet. Beni stilettonun arkasındaki markanın kırmızı o detayı beni rahatsız etti açıkçası bu renkte.
Ha. A, tabii onlar o olmaz.
O yüzden onu giymedim.
Anladım.
Yoksa bunu da bayağı aradım.
Şimdi altındaki böyle bir taşlı simli var ya e, şeyde tabanları.
Hı hı. Anladım.
Onlar da mesela olabilir.
Evet.
Ee, kesinlikle ayakkabı işi bozdu e, ve ondan dolayı puanı kırıyoruz.
Tamam olsun. Teşekkür ederim. Olsun.
Ama çok güzel görünüyorsun.
Ya teşekkür ederim. Olsun. Ya hakkınız çünkü ben de emin değildim ayakkabıdan. Yalan söylemeyeceğim.
Evet.
Bunu bulabildim. Keşke Nur Hanım'ın ayakkabılarını bulabilseydim.
Yani bir, bir yerde sakinlik lazım. Her yerde e, olmamalı.
Evet, evet. Kesinlikle. Olabilir. Çok teşekkür ederim.
Hatta tek taşlı olsaydı, tek bant taşlı olsaydı, tek bant ince şeyde ayakkabı da olabilir.
Buyurun. Hı hı. Kesecektim aslında. Tutmaz diye kesmedim. Çünkü biraz boldu.
Evet.
Ama kesecektim. Yapacaktım, olmadı. Olsun.
Biliyorsun sen işini aslında da elinde gelmedi.
Evet, aslında kesecektim ama çok boldu İvana Hanım.
Bulamadın.
Ayağım çok kayıyordu, o yüzden kesmedim ama çok teşekkür ederim.
Anladım. Şey de var, onu da söyleyeceğim.
Buyurun.
Silikon tabanlar var. Özellikle mesela şu anda benim terlikler. Buradaki kayıyor ya, silikon tabanları buraya
Evet.
Hı hı.
Hem de kaymıyor. Ah bak <clears throat> herkeste var. Ah işte bu. O zaman işiniz çözülüyor.
Kızlar varmış.
Direkt onu alın kızlar.
Tamam, tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Sel Ceyda, onu keşke giymeseydin, o zaman parmakların görünürdü.
Değil mi?
Evet.
Görünüyor aslında biraz da gözük.
O Ivana'nın söylediği tutmuş.
Evet ama çok kayıyor diye. Aslında gözüküyor parmaklarım.
Görünüyor, evet görünüyor. Verdin mi puan? Özür dilerim.
Verdim verdim bitti.
O kadar güzel bir elbise ki. Yani mesela kendi aramızda konuştuk. Ivana'nın hiç sevmeyeceği bir e, şık, şıkırtı.
Ya benim tarzım değil. Ben daha avantgard modern şeyler seviyorum.
Ee, ben de kendim giymem ama ben bu şaşayı çok seviyorum. Yani bu astrolist e, zırıltısını yani.
Evet. Evet.
<laughs> Anladın mı? Çok güzel bir şey. Ee, sana da çok yakış, o kadar
Saray olduğu için.
Evet.
yakışmış ki ama şu konuda haklısın. Gerçekten ayağımdaki gibi aynalı dore bulmak çok zor ve bunun altına mat bir dore de olmaz çünkü taşın yansımasını aramışsın.
Evet.
Ee, ben de bulamadığım için kendim yapıyorum zaten. <laughs>
Şey, e, Nur Hanım var ama sizin ayağınızdakinin önden de bir platformu var. Ya düşük platform yapıyorlar, o da abiyeleri kaldırmıyor.
Platformlu, evet. Bu çok yüksek, haklısın, yüksek.
Sizin e, santiminiz çok ideal abiye için, o yüzden.
Yüksek. Bir daha görebilir miyim ya? Hakkını yemek istemiyorum. Ama beyaz taş mı onlar bir de?
Evet.
Aynı. Hayır hayır. Buradakilerle aynı.
Gümüş gümüş.
Aralarda gümüşler var. Ama altı sarı.
Buradan.
Aralarda bir de sarı şeyler var.
Hmm.
Tutma yerleri sapsarı.
Hmm.
Ama hiç sorun değil ya, lütfen.
Ya çok aradayım. Dört buçuk verebiliyor muyum?
<laughs> dört nokta yetmiş beş verebilirsin.
<laughs> Yani çok güzel taşımışsın.
İstersin.
Hı hı.
Bu, bu podyuma gelmiş geçmiş en taşlı tuşlu bence en iyi elbise. Çünkü bunlardan gördük ama eskiydi. Yani güncel olarak ki en iyi yorumu yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Valla Ivana anlatırken ben dörttüm. Şu an dört buçuğum. Beşe doğru gidiyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Beş vereceğim. Çok beğen, beğendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Beğendim.
Çok sağ olun.
Saraya gidiyorum dedin.
Saraya gidiyorum.
Taştır tuştur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Yükseldim.
Evet Gizem.
Güzide Hanım merhabalar.
Benim kafam çok karıştı.
Neden?
İvana. <laughs> Kafamı karıştırdınız benim.
Her şeyde ben suçluyum.
Vallahi karıştım.
Her şeyde ben suçluyum.
Güzide Hanım kalbinizin sesini dinleyin.
Karıştı benim kafa.
<chuckles> Güzide Hanım kalbinizin sesini dinleyin. Ora çok iyi.
Kalbimin sesini zaten dinliyorum.
<chuckles> Ora çok iyi.
Kahvenin sesi zaten diliyor, hep yüksek veriyor Güzide zaten.
Evet, o yüzden.
Bir şey söyleyeceğim. Şu ayakkabılara bir daha bakacağım.
Buyurun.
Bir dakika.
Sen o ayakkabıları çıkar bize bir getir.
<laughs> İnceleyelim.
Bizde kal.
Altı dore.
Ben ben bir
Alt tarafı dore.
Git yakından bak.
ben
İncele, incele.
Ben geleyim mi?
ben yo yo gelme sen.
Tamam.
Ben taş taşlara bakacağım. Gelme ki elbisemi göstereyim kız.
Alt tarafı dore. <chuckles> Alt tarafı dore zaten. Şöyle göstereyim.
Bayağı incelemeye aldı. Büyüteç verelim mi?
Ya. <laughs>
Ay.
Çünkü hak yemek istemiyorum.
Ya olmaz değil çünkü taşların aynı renk.
Ya.
Üstünde beyaz taşlar da var.
Ya ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Elbisenin zarif. Ayakkabı o kadar zarif değil. Sorun burada.
Ay elbisenin neyi zarif taş.
Elbise mi zayıf?
Zarif. Zarif.
Zarif.
Zarif.
Ha.
Zarif bir elbise.
Şey, hatlarından dolayı.
Tabii zarif elbise.
Ben zayıf duydum da.
Bunu hakkı tek, tek band.
Bu da zayıf kalırdı biliyor musun?
Ha?
Zayıf kalırdı.
O da zayıf kalır.
Ya.
Ama taşlı bir tek bant mesela.
Zayıf kalır.
Tek bant taşlı.
Ama işte ne yapsın, yapsın mı evde?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Beş verdim.
Tamam.
Çünkü e, gerçekten çok iyi taşımışsın elbiseyi.
Teşekkür ederim.
Bir kere e, Nur'un da dediği gibi biraz e, ala, yani e, sahne elbisesini andırıyor ama sen onu çok modernleştirmişsin. O çok hoşuma gitti. Yani üzerinde çok modern durmuş elbise.
Güzide bir şey
Saçtan dolayı.
Saç,
söyleyeceğim.
Saç.
evet.
Ivana ve Güzide biraz daha översek su arkada tırnaklarını tek tek.
Yolmaya
Horse.
Aa
başladı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
yok. Su benim
Yok, hayır, yok.
Sana aynı anda verdik.
beş.
Evet evet. As
Biz şöyle bir şey var. Şimdi tek tek beş verdiğimizde ayrı ayrı beğeniyoruz. Ama aynı anda beş vermek beşin de üstü oluyor.
evet.
O yüzden stres
Aslında şey olmuş, şunlar
Bak.
olma.
hayır, şunlar birbirine girdi ve ben bunu ayırmaya çalışıyordum.
Ha tamam.
Yani beşindeki görevi zaten yükseltme parmak zaten biliyorsunuz ondan dolayı.
Gerçekten birbirine giriyorlar. Parmaklarımı hareket edemiyorum.
Beş. On dokuz. Güle güle güzel.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.